Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Granny oynuyoruz arkadaşlar tekrardan. Haydi oyuna başlayalım ve bizi bu oyun neler beklediğini hep beraber oynayıp görelim. Nice so. Devam ki. Bam. Bam. Hadi bakalım arkadaşlar, oyuna devam, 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 devam. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Fener alalım, oyunu açalım ve oyunu kazanmaya odaklı oynayalım. Tü- tüfeği bulduk. Tüfek bizim için önemli. Çekil şuradan. Bakalım Ted bize. Ay, kitabı da buldum. Hop hop. Aç şunu bakayım. Bana ne hiçbir şey vermedin. Harikasın. Şuradan gidip iki tüfeğin parçasını koyacağım ya. Aha. İki, iki, iki şey de buldum. Tam da, yani tüfeği ilk başta yaparsam benim için çok iyi olur. Yani Granny'e güzel bir arkadaşlar caydırıcı kuvvet olur benim için. Yalan yok. Aha da. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Bu da önemli bir parça. Yani birçok şeyi bununla beraber açabiliyoruz. Hele kanalizasyona kaçmak ister arkadaşlar. Bunu kullanabiliriz. Aç şunu. E, kodu da bulduk bu arada. Ve Granny de bulduk. Tamamdır. Şuradan silah parçasını alayım. Kodu alayım. Sonra devam edeyim. Hı hı. Evet. <laughs> Beni öldürecek gülüş yapıyor arkadaşlar. Ha dur, şuraya bakmıyorum ben ha. Bu ne? Tamamdır. Şeyi buldum bu arada ha. Aa, uyuşturucu tabancayı buldum. Benim için iyi bir şey bu. Yani Granny'e karşı bayağı bir güçlü olacağım bu silah sayesinde. Yukarı. Ya yukarı çık. Tamamız. Ne verecek? Tamam. Vay be. Aa. Kapat kapıyı. Aha.
Ya! <laughs> Abi kendi silahımla beni vurdu. Beni kendi silahımla vurdu. <laughs> Abi ben o hatayı nasıl yaparım? Önüne atmak istedim, benim önüme düştü. Sakın demeyin fizik yasaları diye. Ne bileyim ben öyle olacağını ben. Ah, bu işime yarar. Şuradan gidelim. Evet. Gene Granny arkadaşlar peşimizde takıldı. Bu niye oturmuyor bu? Lan. Oturması lazım bunun. Oturmuyor. Oturmuyor bu arada ha. Oturmazsa işler sıkıntıya biner. Dur belki böyle oturur ya. Ah, tam oturmaya başladı. Gel Granny. Gel Granny. Gel Granny. Ne oldu Granny? Al. Neyse hadi devam edelim. Granny'ciğim bana müsaade verir misin? Önce bir tuzağını kurayım da. Önce seni ben bir tuzağını kurayım Granny. Kafam bir rahat olsun. Hay kafam bir rahat olsun arkadaşlar. Şu tuzağı, şu kodu da açayım bir ya. Şu koddan da bir kurtulayım. Ve kapıdan kaçarım. Yani iyiyiz. İyi gidiyoruz. Hop şuralara bakayım bir ya. Bu arada çok düzensiz gidiyorum ha. Şurada var mıdır bir şey? Yok. Hayır. Hmm, at şunu. Artık işimize yaramaz. Hayır. Ha, kuş yemi var. Kuş yemi işimi görebilir. Ha, gene dondu ha. Ben onu aktif ettiydim. Hatırladım, ben onu aktif ettiydim. Dur bakayım, kuş yemini de alayım da kuştan belki iyi bir parça vardır, onu alırız. Evet. Bakayım. Heh, bu da olur. İşime yarar. İşime yarayan bir parça. Dur, dur önce o şeyi bir aktif edeyim de ondan sonra devam edeyim oyuna.
Devam ediyoruz. Hay. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Hah, bezimiz da burada. Az şunu şuraya. Şunu da al. Abi biraz yoruldum galiba. <laughs> Yalan yok. Aa, gene dondu Granny. Ay ne, ne kadar şanslıyım. Tamam neyse. Şu bezimizi de halledelim. Nice o. At şunu şuraya. Ay, dur, dur, dur bak ben şöyle hiç bakmadım ha. Burada hiçbir şey yok. Çok güzel. <laughs> Demek ki bakmamakla haklıymışım. Evet. Çekişle çivi. Dur hiç buradan gitmeyeyim. Şuradan gideyim ben direkt ya. Hem tuzağı da aktif edeyim. Evet. Hı hı. Şimdi o ne lan? Neyse devam edelim. Şunu almadım. Şş, bakayım şunda biraz takılayım. Şunda biraz takılayım ben. Bakayım bana buradan ne vereceksin? Bir tek işime gelmez. Yukarı çıkalım. Ay Granny var orada. Granny hiç uğraşamayacağım ya. Hiç uğraşamayacağım Granny ile. Şuraya geçeyim. Şurada biraz ses yapayım, buraya gelsin. Buraya gelsin. Gel buraya Granny. Gel buraya Granny. Buraya gel Granny. Buraya gel Granny. Ha, tamam dondu. Ay bir dakika rahatız. Bir dakika benim için çok büyük bir dakikadır arkadaşlar. Yani bir dakika neler yapmam neler. Evet. Şuradan şuraya da açalım. Bakalım burada ne var. Arabanın anahtarını da buldum bu arada. Arabanın fazla bir şey kalmadı. Burada iki, burada iki parça da şey için yani. Kanalizasyon için. Arabanın fazla bir şey kalmadı. Bence arabayla kaçabiliriz. Bence arabayla kaçalım ya. Bence arabayla kaçmak daha mantıklı olabilir bizim için.
Şuradan. Devam edelim. Karpuz çıktı şansımıza da. Önemli şey. Karpuz da önemli yani. Melon. Hop şuradan. Devam ederek. Aha. Tamam. Benzin orada tam Arap yok. Kaçamayız doğru dürüst. Niye kaçamayız? Çünkü galiba orası açık değil. Orayı bir açmamız lazım. Orayı bir açmamız lazım. İki kelime iki kere tekrar etmemin sebebini de söylüyorum. Çünkü burayı açmasak çıkamıyoruz. Ulan ben daha burada hiçbir şey tamamlamamışım ki. Sandım hepsi tamam. Değilmiş. Dur benzin orada değil mi? Bari benzinlik atayım da. Bir bazı benzin derdinden kurtulayım. Hı hı. Tamam, bitirdik burayı da. At şunu. Bekleyelim biraz. Hay. Gerçekten stresli ha. Geliyoruz. Ha, şunu aç. Hadi hadi, hadi gidelim. Tamamdır. Granny biraz burada takılsın. Biz de yukarı doğru gidelim. Hı hı. Dur şuradaki şeyi alacağım ya. Silahı alacağım. Şu, tamam, cross'u alalım. Devam edelim. Devam. İyi iyi. İyi gidiyor şu anlık bence. Bence. Şuradan şunu bir alalım. Tamam, devam edelim. Harika, on numara beş yıldız. Biraz fazla konuşmanın farkındayım. Galiba biraz yorgunum ya. O yüzden de olabilir. At. Yok tamam değil ya. Aküyle dur. Dur bir şeye bakacağım. Ben onun şeyini buldum muydum ya? Bir ona bakmam lazım.
Onu bulamamışım daha. Yani illa kanalizasyona gideceğim arkadaşlar. Yani kanalizasyona kaçış yok. Yani açık ve net. Tövbe yarabbim. Korktum lan. Granny ne yaparsın be kardeş? Kardeşim ne yaparsın? Aslında bunda bir kapının anahtarı kaldı lan. O kırmızı anahtar acaba kapının anahtarı mıydı? Yani o kapı, kırmızı anahtar illa bir şeyin anahtarı olmaz lazım değil mi? Galiba kırmızı anahtarı bulamadım. Neyse aramaya devam edelim. Şunu ben bir alayım. Where are you? Sevirem kendimi. Şu, şu kitapta bir ufak işim vardı. Kaçmaya devam ediyor ben bu. <gasps> Lan oğlum ben oradan beklemiyordum seni. <laughs> Kaçıncı gündeyiz bu arada? Hiç onu saymadım. Üçüncü gün. Tamam ya. Daha kanalizasyona ineceğiz. Aşağıda o kapak var. Onu halledeceğiz. Anahtar tamam. Benzin tamam. Akü yok. Akü yok. Kapak yok. O şey yok. O üçünü bulduğu zaman tam buradan kaçabiliriz artık. Herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Hı. Teyzeciğim hadi be hızlı ol ya. Bir anahtar. Abi git Granny'nin üstüne atla. Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Neyse. Bak on numara beş yıldızız. Devam. <laughs> Teyzeciğim. Teyzeciğim. Güzel teyzeciğim benim. Allah. Lan! Bilinçli mi yapıyoruz bunu? Abi son şansım kaldı, farkında mısın? <laughs> Abi. Bir dakika geçmedi galiba. Abi oradan giderim. Konuşmayacağım artık. Yok abi dikkatli oynayacağım. Granny'e full tuzak kuracağım. Ay yok abi yok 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 yok. Uğraşamam. Kurasam orada.
Cross'un şeyi nerede? Cross'un şeyi yok bu arada ha. Ben bunu öldürmeden hayatta oynamam. Açık ve net söyleyeyim, oynamam. Abi peşime bela oldu ya. Abi canlarımı çok çabuk sünger gibi emdi yani. Hayır abi, ben bu adam ben bunu öldürmeden oynamam. Bunu sürekli öldüreceğim. Kendisi kasınıyor. Gelsin abi. Gel. Ben seni öldürmeden oynamam. Kusura bakma. Sen başıma bela oldun sen benim. Git git git. Şunu alayım. Şunu da alayım. Devam. Yok abi, başıma cidden bela oldu. Oynatmıyor ki. Ya abi başıma bela oldu. Başıma bela oldu. Bak net konuşuyorum. Başıma bela oldu. Abi üç tane canımı götürdü arda arda. Ben reddediyorum yani. Tamam, şuradan geçelim. Kalesini ya mecbur. Aha. Benim dur bekle. A dur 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 dur. Ha, burada bir şey yok. Dur dur dur. Bekle, halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Şimdi bunun bir aküsü eksik kaldı. Aküyü bulduk mu buradan kaçabiliriz. Aküyü bulduk mu buradan kaçacağız. Bekle. Hepsini halledecek. Halledeceğim toprağım. Cross burada. Cross alayım da. Cross elimde eksik etmeyeyim ben. Cross elimden eksik etmeyeceğim bu arada. Gelsin. Onu önce bir öldürüyorum de. Tececiğim gel buraya. Tececiğim buraya gel. Tececiğim şöyle kenara git. Git kenara Tececiğim. Tececiğim öyle git de. Cross'u da alacağım da ya. Hadi git bakalım. Tececiğim hadi. Evet, şunu alalım. Ya. Yukarısı tamamladık. Şunu alalım. Devam edelim.
İyi giderik. Yapacak bir şey yoktur. Yapacağız ama hiç sıkıntı yoktur. Şunu atalım. Ya da aha. Abi şu son şansımız var bu arada ya. Akü yok. Ak, dur. Aküden ziyade dur. Dur şunu da açayım da önce bir akü dur. Akü olmadan bunlar bir işe yaramaz ki. Şuradan gidecek. İlk. Şunu al. At. Lan nereye gidersin? Abi. Aha düştü. Bir de gidelim. Tamamız. Hop. Buraya. Ha, hadi gidelim. Haydi gidiyoruz şu an. Tamam. Orada dursun. Ben şunu da almaya gideceğim. Şey nerede? Abi yemin edebilirim buradaydı. Neredesin sen ya? Abi yok bu arada. Abi akü bulamazsak var ya sıkıntıya gireriz. Etme eyleme. Hadi be. Kayboldu galiba. Yukarıda mı kaldı acaba? Hayır. Burada bir yerlerdeydi o da. Yani umarım aradımış. Az kalsın ölüyorduk yani. Az kalsın oyun hiç oluyordu. Abi bir daha bakacağım buraya ya. Abi musluk yok. Neyse. Bu arada ben sayıyı da bulamadım. Ha Granny tamamdır. Abi git ya. Gözünü seveyim git ya. Şu şansın bak git git. Hadi git. Bak biliyor. Hah gitti. Hadi be burada bir yerlerde ol. Beni fazla yorarsan var ya. İşim sıkıntıya biner. Akü de burada yok. Akü yok burada. Şuraya bakacağım. Akü. Aha akü de buldum. Artık gidebilirim. Boş ver. Boş ver boş ver. Artık boşta gidelim artık hadi. Her şeyi hallettik. Arabayla kaçıyoruz şu an.
Hadi kim takar artık şeyi. Tak şunu. Tamam, o da orada. Granny bir kere daha öldüreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra gidebiliriz. Yani yanılmıyorsam şeyi de bulduk yani. Rahatız ya. İyiyiz be bro. İyiyiz bro. Evet, şunu yapalım. Buraya bir güvence altına alalım. Ve sonra kaçalım. Hı, bulduk. Artık gidebiliriz. Heh. At şöyle şuradan şuraya. Hadi iyisin bak, seni öldürmedik. Bro. Seni öldürmedik bro. Bir kere daha ölsün de bu. Tamamdır, öldü. Şimdi Granny oyuncağını alıp kaçacağız. Haydi bakalım. Abi Granny arda arda bizi kaç defa öldürecek ya. Tamam, bu da tamam. Gidip şu oyuncağı alayım da direkt kaçalım. Delilensin Granny. Bizi niye kaçırıyor? Biz onu kaç yani biz de onu oyuna kaçıracağız mecburen. Onu kaçıramıyoruz be. Yani gücümüz yettiği sadece oyuncak. Ben bir titremeye başlarım. Normal mi ya? Şuradan bir kere daha atalım. Gel Ted. Şu an kaçmaya hazırız. Yapacak bir şey yok Ted. Artık bizdesin. Ne oluyor lan? Ha, dondu. Dondu, bir daha dondu. <laughs> Bak otuza bok, bu yüzden çok yararlı. Bir daha. Bir daha. Yeah! Oyuncağı bir de açalım arkadaşlar. Güzeldi. Harika. Harika. on numara beş yıldız. Evet arkadaşlar, tekrardan <laughs> Granny'i bitirdik arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Bu arada arkadaşlar görmek istediğiniz oyunlar varsa yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bu kadar. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.